Türkçe'de bazı ekler büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde eklerin bu kullanımına uygun bir örnek yoktur? A seçeneğinde yor eki büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. B seçeneğinde leyin büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. C seçeneğindeki ki eki büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. D seçeneğindeki gil eki büyük ünlü uyumuna uymamaktadır. Çocuklarla konuşmak için odadan çıktım cümlesinde büyük ünlü uyumuna uymamaktan kaynaklı bir durum söz konusu değil. Doğru yanıt E seçeneği. Aşağıdaki dizelerin hangisinde dudak ünsüzlerinin benzeşmesine örnek bir kullanım vardır? Dudak ünsüzlerinden B kendinden önceki N'yi M'ye dönüştürür. Türkçe'de bu ses olayına dudak ünsüzlerinin benzeşmesi denir. Verilen seçeneklerde madem ki sen yoksun şimdi yanımda, sümbüller dökülüp güller ağlasın dizelerindeki sümbüller kelimesinde B sesi, B dudak ünsüzü kendinden önceki N'yi M'ye dönüştürmüştür ve burada bir dudak ünsüzlerinin benzeşmesi söz konusudur. Dolayısıyla doğru yanıt B seçeneğidir. Bu dizeler dikkate alındığında numaralanmış ses olaylarından hangisi yoktur? Sattı kelimesinde ünsüz benzeşmesi, çocukluğumu kelimesinde ünsüz yumuşaması, bilmiyorum kelimesinde yor eki kendinden önceki heceyi daraltmıştır. Ünlü daralması. Verilen dizelerde ünsüz türemesi yoktur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bu dörtlükte aşağıdaki ses olaylarından hangileri sırasıyla bulunmaktadır? Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı, avlasan çöllerde saz ile seni. Bulunmaz dermanı yoktur ilacı, vursam yaralasam söz ile seni dizelerinde. Üçüncü dizedeki yoktur kelimesinde sertleşme, ilacı kelimesinde ise yumuşama ses olayları vardır. Doğru yanıt sertleşme, yumuşama C seçeneği. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen ses olayı yoktur? A seçeneğinde nasıl kelimesinde hece düşmesi vardır. E ünlüsü düşmüştür. A'yı eliyoruz. B seçeneğinde bildiğim kelimesinde K ünsüz yumuşamıştır. Ünsüz yumuşaması vardır. B'yi eliyoruz. D seçeneğinde Minicik kelimesinde ünsüz düşmesi vardır. Minik kelimesindeki K ünsüzü cik ekinin gelmesiyle düşmüştür. D'yi eliyoruz. E seçeneğinde çatlamıştır kelimesinde D ünsüzü sertleşmiştir. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesi vardır. E'yi eliyoruz. Yanağında gül var, değmesin kimse. Onu yarim koparsın, ele batsın, dikenler cümlesinde ulama yoktur. Burada bizi koparsın ve ele kelimeleri yanıltmasın. Arada virgül olduğu için ulama söz konusu değildir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Biricik kelimesinde i ünlü türemesidir. D'yi eliyoruz. Anneciğimin kelimesinde yumuşak G, ünsüz yumuşaması, A'yı eliyoruz. Anneciğimin ve en sözcükleri arasında ulama vardır. B'yi eliyoruz. Şuydu kelimesinde i ünlüsü düşmüştür. Dolayısıyla hece düşmesi vardır. E'yi eliyoruz. Verilen parçada ünsüz türemesi yoktur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır? Yüreğe kelimesinde yumuşak G, ünsüz yumuşaması, K sert ünsüz yumuşamıştır. Akla kelimesinde ise akıl kelimesindeki I ünlüsünün düştüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla doğru yanıt ünsüz yumuşaması, ünlü düşmesi A seçeneği. Aşağıdaki dizelerden hangisinde ayraç içinde verilen ses olayları yanlıştır? A seçeneğinde ünsüz yumuşaması diyor. Gidişe kelimesinde T sert ünsüzü yumuşamıştır. D yumuşak ünsüzüne dönüşmüştür. A'yı eliyoruz. C seçeneğinde bırakmıyorlar kelimesinde yor eki kendisinden önceki heceyi daraltmıştır. Ünlü daralması vardır. C'yi eliyoruz. D seçeneğinde oynadım kelimesinde oyun kelimesindeki U ünlüsü düşmüştür. Dolayısıyla ünlü düşmesi vardır. D'yi eliyoruz. E seçeneğinde kapattım kelimesinde ünsüz benzeşmesi söz konusudur. E'yi de eliyoruz. B seçeneğinde verilen dizelerde ünsüz düşmesi yoktur. Doğru yanıt B. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Önemle kelimesinde iledeki i ünlüsünün düştüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla ses düşmesi vardır. A'yı eliyoruz. İnkılaplar sözcüğünde, Cumhuriyet sözcüğünde büyük ünlü uyumuna aykırılık vardır. B'yi eliyoruz. İnkılaplar için devam ettiği sözcükler arasında ulama bulunmakta. C'yi eliyoruz. Geliştiğini sözcüğünde, devam ettiği sözcüğünde ünsüz benzeşmesi söz konusudur. D'yi eliyoruz. Ünsüz türemesi bu parçada bulunmamaktadır. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Bu dörtlükte aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Toprağını kelimesindeki ne kaynaştırma ünsüzüdür. A'yı eliyoruz. Dalgalanmak ve için sözcükler arasında ulama vardır. B'yi eliyoruz. Bekliyor kelimesinde yor eki kendisinden önceki heceyi daraltmıştır. Ünlü daralması vardır. C'yi eliyoruz. Toprağını kelimesinde K sesi yumuşamış ve yumuşak G'ye dönüşmüştür. Bu da bize ünsüz yumuşaması olduğunu göstermektedir. Verilen dörtlükte ünsüz benzeşmesi yoktur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bu konuda da sana hak vermek mümkün değil cümlesinde yazım yanlışı yoktur. Saat on beş otuzda hepinizi burada görmek istiyorum cümlesinde yazım yanlışı bulunmamakta. Son yıllarda imza attığı birçok projeyle adından söz ettiriyor cümlesinde yazım yanlışı yoktur. Yeni projelere girmek için bizi teşvik ediyor cümlesinde teşvik ediyor'un ayrı yazılması gerekmektedir. Bitişik yazılmıştır. Dolayısıyla yazım yanlışı vardır. Uluslararası alanda üne sahiptir. İstanbul Üniversitesi cümlesinde yazım yanlışı yoktur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Bu cümledeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Verilen cümlede ana caddenin ayrı yazılması gerekmektedir. Ancak bitişik yazılmıştır. Ana cadde sözü ayrı yazılarak yazım yanlışı giderilebilir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Bu parça dikkate alındığında numaralanmış ifadelerden hangileriyle ilgili yazım yanlışı bulunmaktadır? Ki'nin yazımı yanlıştır çünkü sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılması gerekmektedir. D'nin yazımında da yanlışlık söz konusudur. D bağlaç görevinde olduğu için ayrı yazılmalıdır. Doğru yanıt iki, üç, B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizgili sözün yazımı yanlıştır? A seçeneğindeki asma köprünün ayrı yazılması doğrudur. B seçeneğindeki güneybatı ara yön bildirmekte, bitişik yazılmış doğrudur. Siyasetname C seçeneğinde bitişik yazılmış doğrudur. Gün görmüş kelimesinin D seçeneğinde bitişik yazılması da doğrudur. E seçeneğindeki başhekim kelimesi bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmıştır. Dolayısıyla yazım yanlışı vardır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır? K Y K'nin okunuşuna uygun bir şekilde deneki getirilmiştir. Doğrudur. Santimetre ve milimetre küçük harflerle yazılmış kısaltmaları olduğu için kelimenin açılımı şeklinde okunur, kısaltılmış şeklinde değil. Dolayısıyla getirilen ekler doğrudur. D seçeneğindeki TÖMER kısaltmasına getirilen ek E seçeneğindeki T D K kısaltmasına getirilen ek doğru bir şekilde yazılmıştır. C seçeneğindeki Sebahattin Ali, Nazım Hikmet ve başkaları edebiyatımıza yeni bir soluk getirmiş cümlesindeki V B kısaltması ve benzeri şeklinde düşünülmüş ve leri şeklinde ek yazılmıştır. Ancak burada kişi belirtildiği için bize ve benzeri değil ve başkaları şeklinde buradaki V B'nin düşünülmesi uygun olacaktır. Dolayısıyla okunuşuna göre baktığımızda leri değil ları şeklinde buradaki ekin yazılması gerekmektedir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışlığı vardır? Dünyaya büyük bir göktaşı çarpacak dediler cümlesinde yazım yanlışı yoktur. Güler yüzlü insanları severiz cümlesinde yazım yanlışı bulunmamakta. Duvarları cam göbeği rengine boyayalım cümlesinde cam göbeği cümlesi her iki kelimenin de anlam değişikliğine uğradığı birleşik sözcüktür. Birleşik kelimedir. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekmektedir. Ayrı yazıldığı için yazım yanlışı vardır. Arnavut kaldırımlı sokaktan büyük caddeye çıkılıyor cümlesinde yazım yanlışı yoktur. İt dirseği bir göz rahatsızlığıdır cümlesinde yazım yanlışı bulunmamaktadır. Doğru yanıt üç C seçeneğidir. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Soru bankalarının ayrı yazılması doğrudur. Fark edilebilir sözcüğün ayrı yazılması doğrudur. Birçok kelimesinin bitişik yazılması doğrudur. Zor mudur kelimesinde M soru ekinin zor kelimesine ayrı yazılması doğrudur. Halbuki kelimesi kalıplaşmış bir ifade olduğu için ki'nin bitişik yazılması gereken bir sözcüktür. Dolayısıyla yazım yanlışı vardır. Doğru yanıt iki B seçeneğidir.